Huzuru için cinsel yaşamın çok önemli olduğunu, bu yüzden İslam'ın da buna göre kurallar koyduğunu söyledi.
İslam'a göre derken işte ters ilişki haram, yasak e, efendim.
Sizin bununla alakalı bir açıklamanız var zaten.
E, tabii bir hayvanın hayvanla ilişkiye giren, efendim hasta halinde, e, kadının ay halinde onunla ilişkiye giren veyahut da bir kadınla ters ilişkiye giren, bunlar melundur, lanetlenmiştir, haramdır diye hadis-i şerifler var.
Ramazan ayı boyunca Flash T V ekranlarında izleyenlerle buluşacak olan Cübbeli Ahmet Hoca dün gece gece hattının konuğuydu.
Onunla ilişkiye giren veyahut da bir kadınla ters ilişkiye giren, bunlar melundur, lanetlenmiştir, haramdır diye hadis-i şerifler var. Ee, onun için ayet-i kerimede de, yani Kur'an da buna e, işaret ediyor. E, Nisâküm harsun lekum, kadınlar sizin ekin tarlalarınızdır. Bakara suresi. Fetü harseküm ennâşitüm, ekin tarlanıza dilediğiniz şekilde yanaşın. Ama tarla olan döl yatağı demektir. Döl yatağına dilediğiniz şekilde yanaşın. Yani pozisyon diyorlar. Bunların hepsine izin var ama döl yatağından olmak kaydıyla.
Dinde ayıp yoktur, her şey bilinmelidir diyen Cübbeli Hoca, İslami usullere göre cinsel ilişkiyi de anlattı.
Çünkü ayet-i kerimede işte ekin tarlanızdır diyerekten döl yatağını kastediyor.
Yani pozisyon önemli değil ama hani ulaş...
O, onlar önemli değil ama geliş noktası döl yatağı olması gerekiyor. Başka yerlerden haram edilmiş. E şimdi bu hususta tabii çok daha detaylar var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim tatbikatı var. Sünnete ittiba meselesi var. Yani bunlar geniş. Mesela diyor ki e, ne yapmayın? Hemen böyle kendinizi tatmin etmek için hızlı acele davranmayın. Karşınızdaki e, cinsinizin ihtiyacını tatmin için ona vakit verin. Sadece kendinizi rahatlatıp kenara çekilmeyin. Yok efendim onun için işte şimdi de söyleniyor. Efendim önden mukaddimelerle başlayın. Efendim güzel konuşmalardı, bir hediyeleşmelerdi, bir şey sunmaktı. Efendim yani acayip acayip İslam'ın edepleri var, sünnetleri var. Bunlar çok güzel şeyler. Efendim hem sevgiyi geliştiren, hem evliliği yürüten, uzun sürekli kılan, muhabbeti söndürmeyen, hemen öyle bir iki birleşmeyle ateşi geçmemesi için, devamlılığını sağlaması için, efendim yani örtünmeye riayet, böyle çok efendim birbirinden nefret edilecek, ikra edilecek şekillere olmaması, temizliğe riayet edilmesi, koku sürünmesi, karı kocanın birbiri için temizlik yapması, koku sürmesi, bunların hepsi sünnette, edepte, kitaplarımızda geçiyor.
Bunun eşle
Yani bunları tabii madde maddede e, kitapta beyan edeceğiz, ediyoruz.
eşle eşle
İlginç bilgiler veren Ahmet Hoca, evlilik hayatının huzuru için cinsel yaşamın çok önemli olduğunu, bu yüzden İslam'ın da buna göre kurallar koyduğunu
Bunun yani başka yapılacak bir çaresi var mı? Burada sönmüş kalacak. E bırakılacak hali yok. Bu sefer normal evde.
kurallara riayet edilirse
söyledi.
Ama İslam'da sınırlama yok. Yani e, sayı ve sınır yok o işte. Yeter ki kadın, erkek müsait olsunlar. Yani müsaitlik ekseri kadının halinde aranır. O gibi fikirler kafasında olan insan işinde bile başarılı olamaz yani. İnsan cinsel yönden tatmin olmalıdır ki efendim e, iç huzurunu, çünkü Allah Teala Kur'an'da sizin için eşler yarattım diyor.
tabii doğru diyorsun.
Birbirimizin eşiyiz zaten. Yani illa kadını bizim için yarattı, bizi de kadın için yarattı.
Cübbeli Ahmet Hoca'yı Ramazan ayı boyunca Flash T V ekranlarında göreceksiniz.